Herkese merhaba. EMOT Hastanesi'nden Doktor Kubilay Erol ben. Uzun süredir devam eden bir el bileği ağrısının birçok sebebi olabilir. Bunlardan bir tanesi de Keinböck hastalığı. Bugün sizlere Keinböck hastalığı ile ilgili bilgiler vereceğim. El bileğindeki küçük kemiklerimizden birisi olan lunatum kemiğinin bir şekilde kan dolaşımının bozulmasına bağlı ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. El bileğinde zaman içerisinde ağrıya, kavrama güçlüğüne ve el bileğini kullanırken güçsüzlüğe sebep olabilir. Bu tekrarlayan el bileği travmalarına bağlı, düşmelere bağlı ve anatomik yatkınlık dediğimiz bazı kemiklerimizin uzun veya kısa olmasına bağlı olarak oluşabilir. Tanıyı biz genellikle fizik muayene ve başlangıçta röntgen ile koyuyoruz. Daha sonrasında da M R ve tomografi gibi tetkiklerden faydalanabiliyoruz. Tedavisi hastalığın evresine ve yaşa göre değişiklik göstermekte. Erken evredeki hastalarda genellikle ilaçlar ve atel dediğimiz splintleri kullanıyoruz. Bu tedavilere yanıt vermeyen olgularda ise cerrahi tedaviler e, düşünülebilir. Cerrahi tedavide lunatum kemiğinin üzerindeki e, basıncı ve yükü azaltmak amacıyla kemiklerde kısaltma ameliyatları yapabiliyoruz. Veya lunatum kemiğindeki ölmüş kısımları tekrar canlandırmak için damarlı kemik nakilleri gerçekleştirebiliyoruz. Çok ilerlemiş olgularda, el bileğinin kireçlendiği olgularda ise el bileğindeki bir dizi kemiğin çıkarılması veya el bileğinin dondurma ameliyatları gerekebilir. Ameliyat sonrası yapılacak cerrahi girişime ve hastanın durumuna uygun olarak fizik tedavi gerekliliği olabilir ve fizik tedavi süresi bu yapılacak işlemlere göre farklılık göstermektedir. Eğer bu hastalık tedavi edilmezse zaman içerisinde lunatum kemiği tamamen halk arasında çürüme olarak bildiğimiz bir hale dönüşerek çökecek ve el bileğinde kireçlenmeye neden olacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.